Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survivor dünyamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En sonki yaptığımız bölümde madene girmiştik ve demir set olmuştuk. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar e, elmas set olmayı deneyeceğiz. Ben ekstradan bir on iki tane demir topladım video dışındayken. Daha demin topladım, iki dakika önce girdim oyuna bir baktım. Arkadaşlar zaten şu taraftaydık bildiğiniz üzere. Bakın e, şurada taraftaydık. Bak saman balyası da var zaten orada. Şurası. O taraftan geldim, buraya kadar indim. Burada elmas gördüm, videoyu başlattım direkt. Bu arada Mineshaft de varmış. Evet, elmas aldık, bir oyun kastı. Güzel. Bu arada hile falan yok zaten, göstereyim gene. Bak game moddan açamıyoruz bile yani. Sıfır hile. Ondan sonra yorumlarda şey demeyin abi, sen mi koydun kardeşim, sen mi koydun falan filan demeyin. Hile falan yok yani. Ki zaten bu seviyede çıkması da elmasın çok normal bir şekilde yani. Bu arada arkadaşlar e, artık söylemek istiyorum. Şunu diyeceğim. E, bundan sonra artık böyle farklı oyuna giriş yapmayacağım. Adam akıllı savaş oyunlarında kalacağım. Bundan sonra sabit bir şekilde video atmaya çalışacağım. Atacağım videoları da söyleyeyim ben. World of Tanks zaten olmazsa olmazımız. Direkt benim amacım oydu. Bir de gelecek bundan sonra. Yani bugün bir tiz videosu atmayı deneyeceğim. Bir şeyler yapacağım artık. Ee, bir de Minecraft videosu abi. O da turnuvalarda falan filan. Yoksa diğer türlü diğer oyunlara falan çok göz atmayacağım. Çok uğraştırıyor çünkü. Her çeşit oyun oynamak hem sıkıcı oluyor bazen, hem de çok uğraştırıyor. Hem de e, ilerleyemiyoruz, olmuyor yani. Bir söyleyeyim dedim. Yani bundan sonra tank oyunu ve Minecraft'la ilgili videolar gelecek. Savaş oyunu ilgili. C S gelir belki arada, tam emin değilim. Ama tank oyunu kesin gelecek. yüzde doksan değil, yüzde yüz ihtimale gelecek. Yani amacım zaten bu kanalı açmamın amacı tek tank oyunuydu. Siz istediğiniz diye Minecraft'a falan bulaştık işte. Ee, C S geldi. O da kendi isteğimle açtım. Ticaret oyunlarını falan da gene yorumlarda birkaç kişi istemişti. Kırmamak için girdim onlara da ben. Tabii birkaç kişi isteyince diğerleri de otomatikmen bir istedi. Yapacak bir şey yok. Ama bundan sonra artık eski şeye dönelim abi. Adam akıllı asıl kanalın amacına geçelim. Şimdi evet, Mineshaft'te bir geldik burada. Aslında Mineshaft'lik bir durum yok. Benim amacım şu an ee, elmas bulmak ama. O ses ne lan? Dur sandığı alalım, belki elmas çıkar. Altın elma da çıkabilir. Oo, elmas çıktı bile, çok iyi. Altın elma da çıktı. Ulan şanslı biz neyiz bugün? Acaba? Yani çok iyi. Şunu at abi. Şu elması alalım. Şunu da ver. Bu arada düzenli şekilde shorts videoları atmayı da deneyeceğim yani. Artık bir kanalı toparlamak istiyorum. Bu arada birazcık ee, farklı oyunlara girişmiştim ama artık yeterli yani harbiden de. Yeterli yani bu kadar. Fazla bile gittik hatta. Şimdiki çok bıdı bıdı yaptık, farkındayım, kusura bakmayın. İskelet hayırdır?
Tamam, bu kolaydı. Ee, şimdi elmas nerede kardeşim? Bu elmas. Hadi be, zombi elmas zannettim. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir işte. Çekil lan. Abi burada elmas var. Bak ben biliyorum burada elmas var. Bir yerde elmas çıkacak. Aa çıktı. Okey tamam. Şu an aa şurada abi, güzel. Direkt abi elmas göğsü yapacağım. Çat diye yapacağım elmas göğsü. Acımayacağım valla. Abi zaten hani değil mi ben savaş oyunları falan çekeceğim diye. Diyeceksiniz Minecraft savaş oyunu mu? Savaş oyunu. E savaşmıyor muyuz şu anda biz? E World of Tanks'ta falan işte tank oyunları hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunda hayatta kalıyoruz. Bir tek ortam farklı abi. Yoksa konu aynı. Konu aynı, ortam farklı. Umarım anlatabilmişimdir. Yani buna karşı gelenler olursa sonuna kadar savunurum yani abi. Çünkü konuları aynı. Dediğim gibi sadece ortam farklı. Savaşıyorsun ikisi de. İkisini de hayatta kalmaya çalışıyorsun. Pek bir değişiklik yok yani. Yani bunda diyeyim, ondan sonra yanlış anlaşılma olmasın. Yanlış anlaşılma olmasını istemem yani. Şimdi bir dakika, ben şuradan bir elmas setimizi yapalım mı? Elmas göğsü yapıyorum hocam. Vatana millet hayırlı olsun. Şöyle elmas göğsümüzü yaptık. Bir tane daha. Yo bir dakika, yapabiliyoruz lan, değil mi? Abi çok iyi. Çok güzel. Bunları atmayacağım bu arada. Elmas gözlük ve elmas pantolonumuzu yaptığımıza göre devam edebiliriz abi. Evet. Burası e, boş gibi. Gibisi fazla oldu bence. Direkt boş burası. Daha fazla ilerlemeyelim burada. Aynen, direkt çıkalım abi buradan. Burada başka bir şey yok. Hasar yedik olsun. Bu arada Minecraft ilgili de shorts video atmayı deneyeceğim. Elimden geldiği kadarıyla tabii çıkarsa. Lav var lan burada. Madendeyiz gerçi, şaşırmamak lazım. Niye şaşırdıysam ben de. Creeper'ımız var. Da benim işim yok seninle. Aa! Ma ee, lan dur. Selamın. Ya. Tamam yürü git lan. Çık. Kır. Kır şunu kır. Tamam. Easy peasy. Aşma iki abi, aşma iki mesela ne bu şimdi? Bu ne işe yarıyor şimdi? Bilmiyoruz ki abi. Bilmiyoruz ki aşma iki ne işe yarıyor. Tamam ver gitsin ya. Bak şimdi ben oradan geleceğim. Bak bozuşma. Oğlum sen bana orada nasıl vuruyorsun lan? Anasını sattım.
Gel lan. Heh. Abi bir dakika, ben şuradaki şeyi alacağım. Kafaya koydum yani. Ya ver gitsin ya, kova ver. Bu lava alacağım abi oradan. Ben lavı kullanmayı seviyorum abi, güzel oluyor. Şimdi şuradan ben bir lava alabilir miyim? Teşekkürler abi. Hadi görüşürüz, ben kaçar. Elmas avına devam. Bir dakika. Burası geldiğimiz yer değil mi? Geldiğimiz yer abi. Tamam, buradan çıkarız biz. Burada bir işimiz kalmadı çünkü. Diyecektim ki yok. Yok, işimiz var. Nasıl yok lan? Diğer taraftaymışım ben. Okey, tamam. Bazen böyle ufaktan olsa bir elmas çıkabiliyor. Altın maden boş ver. Uğraşmayalım orayla. Hadi lan. Bir tane elmas olamaz oğlum burada. Ya. Bu Müslüman evladı değilsin sen. Ben bir dakika yolu kaybettim bence. Abi. Ben nasıl geldim buraya ya? Sandığımız var. Altın elma. Bu ne kadar meşale la? Sandık şey doldu. Envanter doldu azıcık. Devam. Ee, başka bir şey var mı? Kardeş elmas bulmam lazım benim çok acilen, hadi. Beni uğraştırıyorsun oyun şu anda bak. Heh, şöyle git abi bak. Açıklığa git, her zaman elmas çıkar açıklıkta. Evet abi. Elmas işte bu. Oo, ha abicim yürü git ya. Gelirsin, ben akşam uğrarım sana, hadi görüşürüz. O gelemez ananı satayım. Gelemez gelemez, bir şey yok. Al abi al, hepsini al. Bizim hakkımız oğlum bunlar. Bas git lan. Al, bu size iyi gelir. Biraz aksini alacağım hemen kovayı. Hatta siz orada oyalayın biraz kendinizi beyler. Tamam mı? Takılın siz orada. Bana hemen bir adet kask veriyorsun abi. Acilinden. Güzel. Hadi görüşürüz. İyi günler, iyi günler, iyi günler de. Burada elmas olması lazım abi. Bir dakika. Dikkatli bakacağım birazcık. E, cık biraz fazla oldu sanki. Dikkatli bakacağım, evet. Selam. Selam diyoruz, adam bizim suratımıza patlatıyor ya. Koş. Bu, bu, burada ne kadar lav anası dur. Nerede ne kadar lav var konuşamadım bir an. Envanterde yer de yok abi. Acilen ah be. Lan şey yere gelmişim. Kapalı yere gelmişim ya. Hadi buyur buradan çık şimdi. Yüz yüz. Yüz lan yüz.
Bu arada arkadaşlar ilerleyen bölümlerde bildiğiniz üzere ev yapacağız. Yani bir artık bir barınak yapalım kendimize. Ne barınağı? Evet. Yapamadık neyse. Bilerek yapmadım orada ama. Barınak yapacağız arkadaşlar, kendimize bir ev yapacağız. Ben niye barınak diyorum dakika başı ya? Kendimize bir ev yapacağız arkadaşlar. Ev fikri yok aklımda. Yani aklınızda bir ev fikri varsa bir söyleyin yorumlara. Gerçi evin fikri olmaz ki abi. Direkt dizaynı lazım bana ya. Neyse boş verin, ben bir şeyler ayarlarım. Enderman sen hayırdır? Enderman normalde yanıyor da boş ver. Sizinle uğraşamam. Daha önemli işlerim var. Hadi görüşürüz, iyi günler. Elmas bulmam lazım acilen. Bak. Bir ok daha değerse vallahi hepinizi yırtarım bak orada. Sıyır da. Tamam, bu tarafa geldik. Şöyle dev- devam edeceğiz diyecektim de bir taraf, bir dakika. Burası aynı yer mi? Daha demin o aşağıya bir yere indirmiştik ya abi. Oraya aynı galiba. Hayır lan, aynı olmasın oğlum. O zaman daha elmas çıkmaz ki bu madende. Abi aynıymış ya. Hayallerim darmadağın. La bak. Bak. Harbi küfür edeceğim bak ha. Oğlum çete misiniz anasını? Ne oluyor arkadaşım? Manyak la oğlum, bir durun lan. Bak bir tane daha ok gelmesin ha, bozuşuruz. Dur şu tarafa gitmem lazım. Lan bir salın salın. Nasıl sattım. Patla lan creeper. Aferin. Agacım bir salın beni, bir salın ya. Abi bu kadar olmaz ki. Bak elmasa ihtiyacım var diyorum. Akıt şu suyu. Şuradan git abi. Git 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 git. Korkma git lan. Heh. Tamam. Şuradan gideceğim, yarım saattir uğraştırıyor beni ya. Fok balığı. Aha elmas gördüm. Yemin ederim elmas. Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Botu da tamamladık abi. Hayırlı olsun. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok iyi ilerliyoruz ha. Yani harbi çok güzel ilerliyoruz. Elmas seti olduk lan. Elmasımız arttı, ben şimdi gider elmas kazma da yaparım. Portal işini de hallederiz abi.
Of be, sonunda abi. Bana hemen elmas botumu da ver. Bir de elmas kazmamızı ver lan bize. Aferin lan. Ay bunları saklayacağım, onlar dursun bizde. Şimdi şuraya bir lav koy. Gereksizleri bir atalım, yakalım hocam. Ee, başka gereksiz altın kazmayı da, pardon baltayı da atalım. Gerek yok yani altın baltaya. Çubuk at gitsin abi, çubuk bir dursun şimdilik. Sonra yaparız, önemli değil. At bunu da. Envanter yer açmaya çalışıyorum şu anda. Açma iki bilemiyorum ama ne işe yaradığını, dursun gene, belki önemli bir şeydir. Bilemiyorum yani. Şimdi yanlışlıkla da iyi olan bir büyük kitabını atmak istemem veyahut da bir malzemeyi diyelim daha doğrusu. Selam. Şurada bir yer gördüm, oraya bakacağım da. Oo, biz oraya girdik değil mi? Biz oraya girdik abi. Değil mi, değil mi? Biz buraya girdik, evet. Buradan su mu akıyor lan? Niye bakıyorsam su akıyor işte ya. <laughs> La bir dur bir dur. Bir dur müdür bir dur. Ne haber müdür? <laughs> Aklıma bir anı geldi. Aslında şu an altını toplamamız lazım da. O bir dursun abi, onun acelesi yok. Toplarız gene altın ya. Şuraya bakacağım. Bak burası gidiyor gibi. Ama genelde böyle olduğu zaman bitiyor madenler. Burada bitiyor mu? Bitecek abi bir yerde ha. Bitti. <laughs> Abi olsun, mesela amacımı yaptım. Benim amacım şu an elmas set olmaktı. Elmas set olduk. Ondan sonracımıza elmas kaskımızı bile yaptık. Ekstradan elmasımız arttı üç tane. Bence artık madenden çıkalım. Aynen, daha fazla şansımızı zorlamaya gerek yok yani. Değil mi? Aynen. Şöyle bir Allah belanı, aklım çıktı. Oo. Abicim niye böyle saçma hareketler yapıyoruz ya? Bu arada buradan gidiş yeri yokmuş. Ne ya, uf. Uğraştırma oyun bizi ya. Gereksiz yürütecek bir yerlere. Ben şuradan bir çıkabilir miyim abi? Şuradan bir çıkalım bir zahmet. Ay Allah senin cezanı vermeye. Abi suyu kapat. Neyse suyu alırım, bir şey olmaz. Yanlışlıkla su koydum ya. Lapis. Lapis de ver abi. Birkaç tane olsun envanteri bize lazım olur. İşim gücüm var, yürü gidin lan. Onu satayım. İskelet Creeper bana blokladı. Fark ettiniz mi abi? Bloklama demeyeyim de bana ee, ne derler la ona? Fırlattı mı diyenler ne denir? Ya her neyse. Bu arada şu demirleri alacağım. Son kez de olsa. Ne haber müdür? Eyvallah bu arada demiri kırdığın için. Creeper kardeş. Bak bir ok daha gelirse harbi öldürürüm sizi bak ha. Ağzınıza kırdım.
Yeter de. Allah Allah. Ne gıcıkmışsınız kardeşim siz ya. İşimiz gücümüz var burada bak. Madenden çıkmaya çalışıyorum. Bir türlü çıkamadım zaten. Abicim bir salın beni ya. Akşam olmuş ne biçim geliyorlar. Su olacaktı, şu an çoktan çıkmıştım. Oğlum ben o hatayı nasıl yaptım? Suyu ben nasıl... Neyse. Abi illa blok kullandıracak bize ya. Tamam, köy duruyor. Bebe zombi de yok. Tamam, ben şurada bir yerde yavaştan bu bölümün sonuna geleceğiz abi. Şurada bir yerde. Zaten şöyle mesela devam edeceğiz ya. Değil mi? Aynen. Tamam, şurada bir yerde bölümün sonuna geliriz. Ee, şuraya atla. Hı. Bak ileride bir farklı bir biyoma geçiyoruz. O da sürpriz olsun. Evet beyler, yavaştan bölümün sonuna girelim. Gördüğünüz gibi bu bölüm böyle oldu. Madenden abi bayağı güzel elmas kastık. Elmas setimiz olduk. Elmas kazmamız da oldu. Çok güzel oldu bu arada. İşte altın elma bulduk. Onun haricinde büyük kitabı bulduk. Bu büyük kitabı aşmak ne işe yaradığını çok bilmiyorum ama yani illaki bir işe yarıyordur tahminim benim. Ondan sonra ekstradan başka bir şey bulduk mu? Birkaç demir topladım lazım olur diye. Bir de lapis, bu kadar. Evet. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle e, ya ev yaparız ilk seçenekli, ya ev yapacağız veyahut da biraz daha maden yapacağız ya da nereye gideceğiz. Üçünden birisi abi. Onu sürpriz olsun. <laughs> Bölüme girdiğim zaman fark edersin zaten. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.